Prowler'lı bütün komboların öğreticisini çekeceğim. Kalkmadan önce yapabildiğinizi yapın. Geride kaldı o günler diyoruz ve bir daha yapamayacağımız aklımıza geliyor.
Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptığım kasvetli şehirler. Başka bir evrende, en güzel halinle. Sen hayata karış, ben nara biteceğim.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Agam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız vasatın üstüyüm. Nasıl durumda olduğumu geçen videolardan biliyorsunuz. Sinirliyim, tepkiliyim, çok tepkiliyim.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Bugün antrenman modundayız. Aga Sinsi Pençe ile öğretici videolarını çekmedim. Bütün komboları ne kadar zor, zar, cart, curt combo varsa tek videoda hepsini göstereceğim ki Sinsi Pençe yeni yama gelesiye kadar kalkmadan önce yapabildiğinizi yapın. Öğrenebildiğinizi öğrenin, zevkini alabildiğinizi bir iki günde olsa ne kadar gelecek yama, ne zaman gelecek yama bilmiyorum ama bir iki günde olsa azıcık keyfinizi çıkardın. Çekemedim diye pişman olmayan ben de. O yüzden bütün komboların, Prowler'lı bütün komboların öğreticisini çekeceğim. Zaten eski videolarda Prowler'lı bayağı bir combo gösterdik. Göstermediklerimi bu videoda göstereceğim. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu videoda bir üç yüz beş yüz like gelirse çok tatlı mı tatlı olur agam. Hemen şu an videoyu durdurup bir tane beğeni atarsan da kralsın, cansın, ciğersin. Şimdi doğaçlama ilerleyeceğiz. Hangi hareketten başlasam bilmiyorum. Prowler'la yaptığımız Jinx kombolardan başlayalım agam. Bizim Prowler'la Jinx kombolarımızdan bir tanesi. Hala Montagu zigzag yapamayacak oluşum aklıma gelince hüzünleniyorum. Beni bir gözlerim doluyor yani, hüzün basıyor beni bir. Şimdi agam zaten Prowler'la üç beş basit hareketlerden biliyorsunuz, şöyle geriye dönüp şöyle kick flash attıktan sonra buna gelmeleri falan biliyordunuz. Bunları göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Şu hareketleri zaten çoğu videomda gösterdim nasıl yapıldığını. Bunları tekrarlamayalım. Hiç öğretmediğim Prowler kombolarından öğreteyim. İşte şunları gösterdim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Şöyle Jinx hareketlerimizdendir bunlar da. Göstermediysem de tekrardan bunların bir anlatımını yapayım. Şimdi agam şurada rakipler Q'yu attıktan sonra normalde bizim dört flash W kombomuz vardı ya. Q attıktan sonra dört flash W'ye gidiyoruz. Sadece geri dönerken fareyi şuradan şuraya çektim. Bak ikiye basmam gerekiyor. ikiye basacağım. Şimdi yapı, yapayım bir de bunu. Şimdi yapmadıydım. Şöyle geldim. dört flash W yaptım. ikiye bastım. R'ye basacağım sadece. Ekrana ben combo sıralamasını yapacağım. Kafanız hiç karışmasın. Geldim buraya.
Şu şekilde Spider-Man kombosu gibi bir şey zaten bu. Ha, bunu zorlaştırabilirsiniz. E dört flash W'da yapabilirsiniz. Geldim şuraya. Bunun totemli versiyonunu deneyelim bir de. Onu da ekrana yazacağım ben. Şu şekilde bir kombodur. Geçelim bir diğer komboya. Bunu gösterdim mi göstermedim mi hiç hatırlamıyorum. Q attıktan sonra totem W'yu şu tarafa atıp şuraya gelip kick flash'ı koyma kombosu. Gayet şekil kombolardan birisidir. Benim çok sevdiğim bir kombodur. Tuş sıralamasını yine ekrana yazacağım agam. Sinsi gitmeden önce öğrenebilirsiniz bunu. Q attım. Totem W atmam gerekiyor şuraya. Totem W'dan sonra Q atmam gerekiyor ve havada giderken sinsi pençe basıp bu tarafa kaymam gerekiyor. Şu şekilde aynı. Sonra kick flash koyacağım. Sadece yapmam gereken bu. Çok cix kombolardan birisidir. Eskiden ne yapardık be? Yasuo'lu Masuo'lu hey gidi günlere diyeceğiz yakında şöyle gelip çarptırma kombosu. Rakip ne olduğunu anlamadan zaten komboyu yediği zaman ne filan oluyor, böyle kavayı yiyor rakip. Çok cix bir komboydu. Şimdi biraz önce gösterdiğim hareketin bir de bir değişik hareketi daha var. Çok nadir görülen bir combo bu da. Onu da göstereyim. Aynı stil. Şöyle geçerken bu tarafa gelmeli değil de bunu bu tarafa gelirken şu şekilde yapmalı ve şu adama R atmalı. Önce göstereyim abi. Şu şekilde bir combo. Efsane ötesi bir komboydu. Yazık ettiler kombolarımıza. Bir sürü kombomuz gitti. Vallahi billahi gitti oyun.
Zamanında gidemedik.
Şimdi ısımcazlarım. Ekrana yine combo sıralamasını yazacağım ama bu olayda demek ki combo ile birebir aynı. Sadece ekstradan bir iki hareket yapıyoruz. Q attım. Totem W attım. Tekrar Q'ya gittim. Q'ya giderken şurada filan sinsiye basıyorduk ya demin. Bunda şurada filan sinsi flash basıyoruz. Sinsi flash bastığımızda şuraya da R'ye tıklıyoruz. Buna da ult atmış oluyor karakter oradan geçerken. Hızlı yapalım. Q'yu attım. Totem W'ye attım. Bekliyorum. Sinsi flash attıktan sonra ult atıyorum buradaki adama. Mesela şu adamın canı az. Geldim buradan. Totem W'yu koydum. Şu şekilde bir kick koydum. Hem adamı keseceğiz. Jix bir hareket olmuş olacak. Hem de bu tarafa gelmiş olacağız. Kim ne yaptığını anlayamadan böyle bakacak kalacak. Çok esrarengiz ve jix bir kombodur. Şu şekilde tekrardan göstermiş oldum. Mantığını filan da anlamışsınızdır hareketin. Sade Totem W'den sonra şuraya gelirken kick flash koydum. Geri dönerken karakter bak kick flash koyduktan sonra kick flash diyorum pardon. Sinsi flash koyduktan sonra karakter şöyle bir uzaktan geliyor ha. O boşlukta R'yi buradaki kuklaya atabilmen lazım. Önemli olan bu. Gerçekten zor bir kombodur. Girin deneyin, elinizi alıştırın. Bu komboyu daha önce hiç göstermediydim. Bunu da görmüş olun burada. Yaparsanız da size kalmış. Hatta biraz daha komboyu ben kurcalayasım var. Şu şekilde. Hey gidi günler hey, böyle zorlu komboları artık parmaklarımız yapamayacak. Üzülüyorum agam, üzülüyorum. Gidenler unutuyormuş, gidenler geri dönmüyormuş.
Gene sinsili şöyle cikiz bir combo vardı. Şu şekilde yani Sinsi'ye giderken Totem W'yu şu şekilde atarak havada bir Ghost Kick edasıyla rakibi yollama kombosu. Bu da Sinsi, ondan sonra Totem W, Totem W'ye karakter giderken R'ye basma kombosudur. Ekrana gene yazarım. Dipnot olarak görünsün. Şöyle bir komboydu. Bu da makarası buydu yani. Bunun Ghost Kick'te kullandığımız tarzı vardı Sinsi'yi. Q'yu atıyorduk buraya, Totem W'ye karakter gelirken Kick Flash Zhonya falan basıyorduk. Bunları da ekrana yazayım agam. Yapabildiğiniz kar hısım. Yapabildiğiniz kar silinesiye kadar. Q at. Totem W'yu şurada beklet. Q'ya gelirken dört flash dört W yap. Pardon dört flash diyorum. Gene ağzım alışmış. dört W yap. Q at. Q'ya gelirken şuradayken falan dört W at şuraya. Karakter bu tarafa ışınlanırken ikiye basman lazım sadece. Gerisi zaten kick flash Zhonya cart curt part purt. Şu şekilde bir komboydu. Her yerde yapılır. Girdene uğraşısım lazım. Şimdi agam demek ki hareketler harici bir sürü combo var. Ben bu videodan anlattığım çoğu komboyu çıkaracağım. Böyle en çok öğretmek istediğim, en çok sizin de sorduğunuz kombolardan göstereceğim. Montague Zigzag. Montague Zigzag'ımızı öğretelim, göz bebeğimiz. Montague Zigzag herkesin sorduğu. Geride kaldılar. Geride kaldı o günler diyoruz ve bir daha yapamayacağımız aklımıza geliyor.
Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptığım kazmetli şehirler. Başka bir evrende, en güzel halinle sen hayata.
Şöyle bir son olarak yapıştıralım Montague Zigzag'ımızı. Hiç gerek yok diyerekten devam edelim agam. Montague Zigzag şu şekilde yapılıyor agam. Ekranda yazacağım komboyu. Q attıktan sonra R atıyorsun adama. Sinsi ile böyle atılma kombomuz var ha. Burada önemli olan olay Sinsi'yi atarken sadece farklı bir tarafa flash atmak. İlla sol taraf olması önemli değil. Şu tarafta olabilir. Farklı tarafa flash atıp Sinsi flash attığın yönün tersine de totem double atmak. Zigzag zınk zınk böyle hareketi çizmektir oradaki. Açı önemli değil. Hangi açıdan, açıdan yaparsanız yapın. Önemli olan zigzag yakalamak. Q attım. Totemleri bir kaybedelim. Ekrana yazacağım zaten ben combo sıralamasını. Q attım. R atarken beraberinde hemen ikinci Q'ya gitmiyorum bakın. Totem W'ye geliyorum. Sinsi zaten adama uçtuğu için Totem W'den ikinci Q'ya geliyorum. En son ikinci Q. Burada dikkat edilmesi gereken olay, karakter buradan çıkarken menzilden ulti attığın adam menzilden çıkarken farenin adamın üstünde olmasına dikkat etmen gerekiyor ki şu hareketi yapabilesin ya da şöyle olur, adam gider, sen şöyle kalıvırsın burada, ne olduğunu bilemezsin. Çünkü sinsi pençe atmak için adamı seçmen gerekiyor. Takip edeceksin. Gerekirse adam böyle ilerleyebilir, yani hiç sıkıntı değil. Şunları bir kaybedelim şuradan.
Q attım. R atarken beraberinde hemen Sinsi Flash, Totem W, en son Q, istersen Zhonya, istersen E, onu kafana göre ayarla. Olayı budur yani. Kafanızda soru işareti kalmasın. Açılar önemli değil dediğim gibi. Yeter ki gönüller bir olsun. Ne kadar geriye çekersen sinsi pençeyi o kadar geriden gelir karakter. Şöyle şu şekilde yani. Gördüğünüz üzere zınk zınk tamamen açıyı yakaladı. Zınk zınk şurada zikzak çiziyor çar. Girin deneyin abi. Sinsi pençe gitmeden girin deneyin bunları. Gelelim bir diğer komboya. Bir diğer kombomuz agam öğretmek istediğim kombolardan birisi olan geriden gelen Q kombosu. Önce bir gösterelim. Geriden gelen Q kombosu bu şekilde. Q tak oradan geldi bak benim karakter uçtuktan sonra. Bunun da olayı E'de bitiyor agam. E'yi attıktan sonra karakterimiz bak elini şöyle bir çektirtiyor. Bu elini çektirtme esnasında toteme W'yi hemen atıyoruz. Karakter toteme tam ulaşmadan Sinsi Flash basıyoruz. Sinsi Flash'tan da adama tam ulaşmadan Q basıyoruz. En son Q atıyoruz bu komboda. Devamında R'dir, şudur budur ayarlarsınız kendiniz. Tekrar göstereyim ben. Kombonun tam hali bu. Combo sıralamasını da şu şekilde ekranda da yazacağım. Adam sana dalıyor. Full her şeyin var. E'ni koydun buraya. İkinci E'yi çekerken beraberinde Q'yu koy. Totem W Sinsi Flash. Komboyu bu şekilde yaptın kısımcağızım. Bakın bu komboda çok da anlaşılmayacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Zaten olan iş belli. Ekranda yazdığımdan okursunuz oradan. Girin deneyin antrenman modunda. Gelelim öğretmek istediğim son komboya. Sinsi Pençeli en sevdiğim kombolardan birisi Montague Fespat'la dövüşürler sabaha kadar yani. Montague Fespat'lı yani Sinsi Pençeli Double Q. Bizim normal kullandığımız Double Q'nun da ötesinde Jix bir combo önce göstereyim. Benim önceki videolardan da her videomuzu izleyenler bilir, yaptığım kombolardan birisidir. Bazı videolarda yapıp gösterdiğim şu kombodur agam. Efsane ötesi gözükmüyorum ama çok Jix bir kombodur. Urf'ta falan çok yapılması zevkli oluyor. Bu komboyu da öz öğretem size, artık içimde kalmasın, içim rahat etsin. Agam bu komboda önemli olan olay Q'nun fullenmiş olması, ayrıca şu yetenek hızının bir seksen doksan yüz civarında olması ki double Q çıkabilsin olayı olsun diye. Çünkü combo gerçekten zor bir combo. Şimdi ben yetenek hızını şuradan kapattım. Ben de yüz otuz var. Gayet gayet yeterli bir double Q şeyi, bir de Montague Fespat'lı double Q her türlü çıkar. Q'yu atıyorum. Altında bir şey dolanıyor bak. Bu tam sonra D geldiği zaman Q'ya gitmem gerekiyor ki havada tekrardan Q gelsin. Zaman kazanmak için ben zaten şu tarafa Totem W artı Sinsi Flash atıp en sonda Q'ya basacağım. Ekrana yazarım.
Şu şekilde bak, bekleme süresinde azalma açıktı bende. Bende yapıldı gördüğünüz üzere. Siz de yapabilirsiniz. Açı ne olursa olsun, açı önemli değil. Şuraya alalım. Şuradan da yaparız. Sadece arada siz W Q atacak kadar karaktere mesafe açtırtmanız gerekiyor. Bak açı önemli değil. Sadece Q'ya vardıktan sonra Totem W'ye gidip karakter tam Totem W'ye ulaşmamak altın kural. Sinsi pençe ile flash'ı bu tarafa atıp şuradan uzaklaş, bu aradan geri gelirken tekrar son olarak Q'ya basabilin. Önemli olan o bu komboda. Bu kombolar bizim altın kombolarımızdı. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Yapacak bir şey yok ısımcazlarım artık. Lee Sin'le biz bize kaldık. Sinsi Pençe de bizi bıraktı. Girin antrenman modunda deneyin. Oyun içinde deneyin. Yapabildiğiniz hareket kardır. Bu hareket komboları gidesiye kadar agam. Lee Sin'in en zor kombolarından olan kombolar. Bunlar da hep sorduğunuz kombolar. Oyun içinde yapılmış halleri hepsinin var kanalda. Önceki videoları izlemeyenler geçsin izlesin baksın. Videoyu bu arada sonlandıralım agam. elli kere çektim belki bu videoyu. elli kere kayda girmemişim. elli kere tekrar baştan girdim. elli tane boş combo gösterdim Sinsi Pençe'yle. Yarısını çıkaracağım. Sadece en zorları bir de en çok öğretmek istediklerim kalacak. beş altı hareket belki. Emeğimin karşılığı olarak siz de bir beş saniyenizi ayırıp da orada beğeniyi bana çok görmezseniz, beğen atarsanız video önerilir. Belki üç beş kişiye daha öğretmiş oluruz şu komboları Sinsi Pençe'ye gitmeden önce. Seviliyorsunuz sımcazlarım. Bir tane de yorum bırakmayı unutmayın bu durumla ilgili, olaylarla, kombolarla ilgili. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。